Olur ya hani kulakların çınlarsa bir gün, anla ki seni anmaktayım. Korur seni dualarım, üşürsen ara sıcaktır benim duvarlarım. Eski bir resmimiz avucumda, yatağımın tam da başucunda. Seni görmek varsa ucunda, yol ver gelirim yormaz uzak beni. Gönül hem bitik hem de gururda, aynı alırlarla avunur da, döner durur aynı çukurda. Boş ver veririm canımı, bu can benim. Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi. Sen seyret öylece ben sarar sarmalarım bizi. Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi. Sen seyret öylece ben sarar sarmalarım bizi. Eski bir resmimiz avucumda, yatağımın tam da başucunda. Seni görmek varsa ucumda, yol ver gelirim yormaz uzak beni. Gönül hem bitik hem de gururda, aynı avınarla avunur da, döner durur aynı çukurda. Boş ver veririm canımı, bu can benim. Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi. Sen seyret öylece ben sarar sarmalarım bizi. Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi. Sen seyret öylece ben sarar sarmalarım bizi. Ben sarar sarmalarım bizi. Kimseler bulamasın bizi.